Merhaba arkadaşlar. İyi bayramlar. Bugün bayram kutlamasının bir videosunu çekeceğim. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Evet arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Buyurun böyle şekerlerimiz. Evet arkadaşlar, hayırlı bayramlar. <clears throat> Güzel orucumuzu bitiriyoruz. Ben bayramda 4-5 gün önceden çekim paylaşım istedim. Bayram günü video paylaşamayız dedim. Onun için de böyle bir küçük sohbet edelim dedim. Herkese hayırlı bayramlar. Bu güzel Ramazan bayramımızı, güzel oruçlarımızı tuttuk. Allah kabul etsin. Tüm tutanların da Allah kabul etsin. Güzelce bayramı kutlayalım. Böyle rengarenk şekerlerimiz var. Burada çöreklerimiz var. Bunu özellikle göstereyim. Zaten videosunu paylaşmıştım. Maraş çöreği. Lezzetli, çok güzel. Ondan sonra burada tütsümüz var. Burada kahvemiz var, içtik. Ondan sonra burada kolonyamız, suyumuz var arkadaşlar. Öyle şey diyeceğim. Bayram günü de çocuklara şeker, gelenlere şeker ikram edeceğim. Hemen şey diyorum arkadaşlar, korkuyorum çocuklardan. Diyorum çocuklar, güvenmediğiniz, bilmediğiniz kapıları çalmayın. Bizi de tanımıyorsunuz ama gelmişsiniz. Ben sizin bir büyüğünüz olarak öğüt vereyim. Lütfen birbirinizde ayrılmayın. Gelin içeri gelin ikramlık vereyim diyene kabul etmeyin. Ondan sonra ay çok tatlıymışsın. Şu şöyle saçın güzelmiş, şöyle kıyafetin güzelmişti. Şirin konuşup çocuklar sevgiye ihtiyaç duyan bir canlılar. Hemen kanı verirler. Gelin içeride bekleyin getireyim derler. Ailede kimse olmaz. Kötü niyetli insanlarımız çok maalesef, günlük yaşıyoruz. Ondan da çocuklara çok çok öğüt veriyorum. Ondan da dedim hem önceden başlayayım.
Videoyu. Hem de böyle küçük sorunlara hallediyorum. Hatırlayan varsa yıllar yıllar önce Kayseri'de olan olaylar hepimizin yüreğini dağlamıştı. Zaten ben çocuklarımı büyütek hep panik atak, korku. Bir yere salayım, okulda gelsin, bir şey yapayım. Tek salmam da hadi saldım diyelim. Gözlerim gelmediği zaman hemen yola koyulurum, nerede kaldı falan diye. Ben çok paniğim. Ben çocuğum nasıl bana değerliyse başkasının çocuğu da kendine ona değerli. Hep annecil davranırım. Çocuklara öğüt vermede vazgeçmem arkadaşlar. Lütfen çocuğu küçük olanlar bayramı doya doya yaşa deyip de şimdi eski kültürlerimiz kalmadı maalesef. Kapı kapı dolandırtmayın. Bu köy de olsa, kasaba da olsa, şehir de olsa maalesef kimse kimseyi tanımıyor arkadaşlar. Gidecekseniz hep beraber gidin. Gitmeyecekseniz çocuğunuzu giyitip kuşatıp göz bebeğiniz gibi hadi o günü de yaşayın dedirmeyin lütfen. Beraber dolaşın. Ne bileyim öyle yapın. Çocuklarınızı başka türlü memnun edin. Ailenizin yanında ayırmayın. Tek bir yere salmayın. Öyle arkadaşlar. Benim diyeceğim bu. Yanlışım varsa kusuruma bakmayın. Ben hep hassas konulara yaşadığım için hassas da konulara değinmek istedim. Üç çocuk annesi olarak ben çocuğumu hiç kimsenin kapısına yok şekermiş, yok ben burada annem beni saldı sizde oturacağım. Hiç kimseye ben gözümün de içi olsa güvenmem. Ya şey olur, çok çok tanıdığım biri olur. Evde kimseleri olmaz. Onun da onun yaşında çocuğu olur. Bir saatliğine saatliğine falan ya beraber giderim ya da aşırı güvendiğim birisi olursa izin verebilirim. Öyle. Onun için de arkadaşlar çocuk bizim kırmızı çizgimiz. Lütfen çocuklarımızı herkese güven sağlam, her yüze güleni dost bilmeyin. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Herkesin çocuğu, hepimizin çocuğu. Bu büyüsün, komşu olsun, askere giderler, düğün olur, çocuklar olur. Birbirlerine tanışırlar. Akraba olmamız an meselesi oluyor başkalarıyla, yabancılarına. Bir kötü olay insanın içine dert olmasın. Allah öyle yaşatanan ailelere de bin bir kere sabır versin. İçinizi de karartmak istemiyorum. Ben şu Şu mini mini yavruları bile gözüme güvenmiyorum. Leo canım, video çekicim de geldi. Leo, hayırlı bayramlar oğlum. Hayırlı bayramlar anneciğim. Merhabalar. Leo. Gölgem de karşıda yatıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, ben de selam olsun Ayşe'ye. Ayşe gibi oldum. Şirin'le konuşur, Paşa'yla konuşur. Elası var, Yağmur'u var, kavunu var. Tüm kedilerin ismini de biliyorum. Selam olsun. Kedilerle de konuşmak ayrı bir güzel arkadaşlar. Çok seviyorum ben yavrularımı. Aşkım, oğluşum, iltifatı pek seviyor. Anne, baba, abla der der durur. Hadi öpüyorum seni. Hayırlı bayramlar kuzum. Evet arkadaşlar. Ondan sonra benim bankımı gördünüz mü? <laughs> Ay, bunu ben şeyden A101'den almıştım. Öyle şöyle indireyim. Şöyle indireyim. Evet. Şöyle geride de çekeyim. Evet arkadaşlar. Öyle. Ondan sonra da şekerimizi de buraya koyalım. Bak. Öyle şekerimizi bankımızın üstüne koyalım. Tütsümüzü de güzel tütsün, şelale gibi yansın dedim ama tekrar elini yakayım arkadaşlar. Biraz tutuşsun, söndürelim. Şelalesi alttan. Evet arkadaşlar. Öyle işte, dediklerim böyle. Onun için de kimseye akıl verecek değilim arkadaşlar. Herkesin aklı kendine yeter. Ben sadece bir kanalım olduğu için, ondan sonra genç olup da çocuklarını büyüteke tecrübesiz olduğu için, hadi bir seferlik bir şey olmasın diyenler için lütfen çocuklarımıza sahip çıkalım lütfen. Burada böyle konuyu işleyen arkadaşlarımız da var arkadaşlar. Böyle şeyleri unutmayalım. Herkesin kanalı olacak diye bir kural yok. YouTube kanalı olanlar YouTube'dan video çekip paylaşa lay lay lom değil. Böyle mantıklı şeylere el uzatıp destek verirseniz ne mutlu bize. Her gün böyle binlerce insanlar şey oluyor.
Ne oluyor? Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım. Böyle küçük bir videomuz olsun istedim. Ondan sonra herkese büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözlerinde öperim. Saygı gösteren sevgimiz sonsuzdur. Ben bu videoyu dediğim gibi bugün ne günü? Bugün çarşamba günü önümüzde. Bugün perşembe sayılır saat. Zaten bir kaça geliyor? Bir buçuk mu iki mi öyle geliyor. Ya perşembe günü paylaşmasam bile cuma günü mutlaka paylaşırım. Belki perşembe de paylaşabilirim. Onun için böyle önceden bir bayram videosu çekim istedim. Hoşça kalın, bizimle kalın. Çok güzel bir gününüz olsun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Aha benim oğlan uçuverdi. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Herkesin hayırlı bayramlar özden, candan diliyorum arkadaşlar. Ben de kedilerim uyuyor. Onlara adına da çok uzun konuşamayacağım için vedalaşalım, kapatalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı Ramazanlar. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diye yanlış söylemişim. Tabi bayram olmayınca önde çektiğim için herkese güzel, bereketli, kazasız belasız bayramlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.